Edirne'de meme kanserine yakalandıktan sonra gördüğü tedavi ve ailesinin desteğiyle sağlığına kavuşan ebe Ayla Baykal, kanser hastalarına destek oluyor. Toplum Sağlığı Merkezi'nde görevli 46 yaşındaki Baykal, 2019'da meme kanserine yakalandı. Tedavilere olumlu yanıt alınması ve ailesinin desteğiyle Baykal hastalığı atlattı. Sağlığına kavuşmasının ardından ara verdiği mesleğine dönen Ayla ebe, vatandaşları ve çevresindekileri kanserin erken teşhisi ve tedavisi yönünde bilgilendirmeyi sürdürüyor.
Muhakkak rutin kontrollerimizi yaptırmamız lazım. Ben de 42 yaşında genç bir hasta olarak, aslında sağlam bir insan olarak muayeneye gittim ve o tanıyı aldım ne yazık ki. Ama tanının sonunda rutin kontrollerine giden bir insan olduğum için gerçekten sadece 4 kez kemoterapi aldım ve bu sayede tedavim çok hızlıca sonuçlandı. Dolayısıyla kanserden değil de geç kalmış olmaktan korkmak gerekiyor ve tüm kontrollerimizi aksatmadan yapmamız lazım.
Baykal, meme kanseri farkındalık ayı dolayısıyla yaptığı açıklamada 35 yaşından sonra her yıl rutin muayene yaptırdığını söyledi.
Tabii çok karmaşık ve zor bir süreç esasında ama tabii bizler de bu işin içinde olduğumuz için, sağlıkçı olduğumuz için hemen paniğe kapılmadım doğrusu. Ve sonuçta günümüzde kanserle ilgili pek çok güzel çözümler, tedaviler de mümkün. Paniğe kapılmadan sonuçta kanser tanısı alıyorsunuz ve tabii ki kimsenin hayatında karşılaşmak istemeyeceği bir sorun ama çözüm odaklı yaşamak lazım. Hayat çok değerli. Bu sebepten hani hemen karalar bağlamamak lazım. Bu işin çözümü var mı? Pek çok insan bu işi kolaylıkla atlatabiliyor. Günümüzde tıp bu konuda oldukça gelişkin. Hemen paniğe kapılmadım doğrusu. 8 aylık bir tedavi sürecim oldu. Ama bazı hücre tiplerinde kemoterapi tedavisi almak gerekebiliyor. Benimki maalesef agresif tipti ve 4 seans kemoterapi aldım. Ama öncesinde dediğim gibi Atakan Hocam konu hakkında beni bilgilendirdi ve rahatlattı. Tümörüm oldukça küçüktü ve hiçbir yayılım tutulumu yoktu. 4 seanslık bir kemoterapi planlandı. Sonrasında tabii ki ilk başta korku ve endişe ilk seansta. İlk seanstan 20 gün sonra saçlarım dökülmeye başlamıştı. Ama tabii ki bu işin bilincinde olduğumuz için bunun bir süreç olduğunu düşündüğümden hani öyle çok da karalar bağlamadım. Saç sonuçta kökü bende.
Sağlıkla uyandığımız her günün bir armağan olduğunu düşünüyorum. Tadını çıkarmak gerektiği kanaatindeyim. Özellikle de böyle bir deneyim yaşadıktan sonra sağlıklı yaşadığımız her güne şükür olsun. KETEM'de çalışan arkadaşlarımız gerçekten bu konuyla yakından ilgileniyorlar. Her fırsatta halkın içerisinde standlar açıyorlar, çeşitli bilgilendirmeler yapıyorlar. Üreme sağlığı biriminde biz de aynı şekilde rahim ağzı kanserleri, hastalıkları hakkında insanları elimizden geldiğince bilinçlendirmeye gayret ediyoruz.